Merhaba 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 merhaba. T Alf B B Team lütfen video. Evet. Umarım bu sefer oyun çok kasmaz yani. Kasmaz dedim şey. Ha bu arada arkadaşlar ya ben me merhaba demeyi unuttum. Merhaba arkadaşlar. Üzgünüm, biraz garip giriş yaptım. Onun için biraz özür dilerim. Yani biraz değil, bayağı özür dilerim. Ee, şimdi videodayız. Ee, başka bir arkadaşın değil işte, başka bir arkadaşın videoda. Evet, şu an M S G'deyim gördüğünüz gibi. Ee, neden burada çekiyorum? bir sekizde biliyorum oyun çok kasıyor ama şu an elli, kırk F P S olan videoda nedense kasıyor gibi gözüküyor, onu anlamıyorum onun nedenini. Anlasam burada bu ayrılmış, tamam. Ee, Ultra F P S şeyler değil mi? Bir tane text pack ne öyle bir şey galiba. Of dur. Çatır çatır. Oha, iki iron. Vallahi iki iron çıktı. Ama ben şu müzik müzik ve şunun sesi biraz kısayım. Tamam. Ee, şu şöyle üç dört al. Konuşurken tut elimi. Ee, at, taş kılıç. Güzel. Güzel. Aa, adamlar direkt oraya çıkmış. Çünkü o rotayı herkes biliyor. Güzel bir rotadır da. Konuşurken tut elimi. Aa, iki, iki ayrım var. Ayrıca çubuğum var. Za. Gitsem mi acaba ortaya? Aa, neyse şimdi orta, orta kalabalıktır. O yüzden gitmek istemiyorum. Ayrıca sırrımız, zırhımız da çok kötü olduğu için gitmeyeceğim. Ben bir de şöyle gideceğim. Çünkü e, Barış abi burası güzel bir rota demişti ya. Barış abi izliyorum. Bir şey olmuş, tamam. Ee, şimdi orada chest var diye sandım da boş verin. Buraya almışlar. Tamam, anlaşıldı. Ya Barış abi izleyicisisin ya da bilmiyorum. Ya da sen buraya oyna oyna burası, burası güzel bir rota dedin. O yüzden buraya geliyorsun. Büyük ihtimalle öyledir. Büyük ihtimalle Aziz abinin, ay Barış abinin. La benim sesim neden böyle az, az geliyor gibi geliyor bana. Çiğ tavuk ne ya? Of, yemişim senin çiğ tavuğunu. Ee, şimdi ha benim kulağımda kulaklık var. O yüzden galiba öyle geliyor bana. Neyse. Ee, <coughs> sesim de kötü biraz biliyorum. Ee, yani şimdi deathmatch kalsam koyacağım. Çünkü M S G'de deathmatch kaldım bir kere olsun el çıkarmıştım. Ama o da çok zor oldu. Deathmatch kalsam koyacağım M C S G'de artık. Yani survival normal M C S G'de benim bir kere kazanmam var. O da e, şeyde şey yaptım onda da.
İki teamdik. Arka, takım arkadaşım vardı. Ee, Diamond Sword, Flying Diamond Sword'la adamı kesiyorduk. Ee, takım arkadaşım öldürdü. Ben de o sırada arkasından daldım, öldü. Yani o sırada bir de üzüldüm yani takım arkadaşım öldü. Çünkü ikimiz de V S atacaktık. Neyse. E, o hep sabit alıyorum. Güzel. Ama inşallah videoda kasıyor gibi gözükmüyordur. Allahu Ekber. O ya kılıçla vuruyor, vuruyor gibi yaparken oyun çok kasıyor. Block ding, block ding, block ding, block ding, block ding. Ne diyorum lan ben? Neyse. Ee, Minecraft bin sekiz yüz üç çıktı biliyorsunuz. Ee, bin sekiz yüz üçte e, hiç oynamadım yani. Oynayacağım diyorum ama oyun çok kasıyor. Yani bizim bilgisayar en fazla bu kadarını kaldırıyor diye düşünüyorum ben. Daha fazla kaldıracağını düşünmüyorum. O yüzden bizim bilgis- ben bilgisayar çok zorlamıyorum. Ee, şu an on altı F P S. Harika ya. Videoda kesin çok kasıyor gibi gözüküyor. Ben de bu videoyu yüklemeyeceğim o yüzden. Ben şimdi benim buradan bir yerden aşağı inmem lazım. Oba, öf, sıçtığımız yer. Ee, sıçtık yani bildiğiniz. Biz nereye geldik onu da bilmiyorum. Bir bir içeri girecek yer bulayım. Ya, bayağı arkada vardı da. Şimdi uğraşamam oraya gitmekle. Ya e, videoyu bitirmeyeceğim. Ya da boş verin, bir şey yapacağım. Ya vururken niye öyle şey oluyor? Dur. Tın tın tın. Oğlum güzel arm. Aha çıktı. Güzel armor çıkmıyor dedim. Aa çıktı lan, bu ne? Oha. Oha vallahi <gasps> balımı yiyeyim. Güzel armor çıkmıyor çıkmıyor dedim, an çıktı lan. Ne ballı bir adam. Aa bir tane, üç tane iron var değil mi? Ben tane flint steel yapayım. Bir tanesiyle. Ee, şunu şöyle al. İki. Ee, şimdi aa dur. Buradan inebilirim diye düşünüyorum da. Şimdi çok kötüyüz. Çok kötü durumda şu an. Ben biliyorum. Kaç kişiyiz burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kişiyiz. on kişi kaldık. Bence şu ana kadar birileri full iron set olmuştur. Ben eminim. Olmuştur. Ve ben de ona öleceğim kesin. Tut tut turunun. Sesim öküz gibi çıktığı için özür dilerim arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Çünkü hastayım biraz. Zaten bugün de cuma video çektim. Çekiyorum. Cuma günü yani video çekiyorum, anla, anladığınız gibi. Anladınız mı? Belki ben mantıksız cümle söylemişimdir. Anlamamış olabilirsiniz. O mantıkta yani siz salak yerine koymuyorum, merak etmeyin. Abi abi adam yok lan, adam yok varım, benim ödüm koptu. Aslında bir dakika, ben şunu şunun yerine değiştireyim. Adam var. Adam sesi geldi sanki. Oğlum ölürsem uçarım. Allah uçarım. Oğlum yeni F P S'ine ya. Videoda kesin kasıyor olarak gözükecek, ben yüklemeyeceğim. Ben biliyorum. Ve bunu yaklaşık otuzuncu kez söylüyorum ya bildiğiniz. Abi tip. Tip tip. Tip tip.
Team, team, team. Okay, I R C. Team, okay. Okay, team. Yeah. Ee, adam bu ya buna yabancıyla team olup da neyse. Ee, adam bulabilir miyiz? Gel. Gel. Takım arkadaşı olduk, takım olduk. Ee, ortaya gidelim. Ayrı sword yapacağım. Türk olsaydı daha iyi olurdu ya, daha kolay anlaşırdım diye düşünüyorum. Ortaya gittim de ben bir Iron Sword yapayım. Bu ne? Ayrıca biraz da şey yapayım. Ok yapayım. Ee, adam, adam var. Adam var. Adam, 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 adam. Oğlum dur, adam. Gel. Şş, gel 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 lan. Gel buraya gel, buraya gel. Gel. Oğlum ben düştüm, nasıl çıkacağım? Kaç, kaç, kaç oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum. Oğlum oyunu kasma. Vaba, vaba, va, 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 va. Öldüm ya. Uf. Neyse. Adama kaç tane var acaba? İnşallah gebermiş. Geberirsin. İnşallah geberirsin. Oğlum öldüm ölme. Neyse adamı iyi, iyi iş yaptım lan. İyi yaktım. Neyse. Ee, video kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Ee, nasıl bir elde atalım ve slash hub. Ee, ben video burada kesiyorum, sonra geliyorum. Tamam, geri geldim. Evet. Ama neden burada başlattığımı soracaksın. Daha bir dakika varmış oysa ki. Neyse video uzayacak ama ben burada biraz konuşurum yani. Şimdi bu Texture e, Bay Kurabiye'den yani gördüm. A, e, şuradan beşe verelim ve beş. E, e, Bay Kurabiye yani hani şu Bay Kurabiye diye bir tane abi var ya, ne bileyim kanal, kanalın adı öyle. Oradan e, Ultra F P S ayarlı olarak yapmış. Ben de onu kullanıyorum şu an. E, şey yapayım lan dur. E, onu kullanıyorum. Belki daha iyi video çeker dedim yani, video bin sekizi çok kasmaz gibi gözükür diye düşünüyorum. Umarım öyle olur çünkü eğer öyle olursa videoyu yükleyeceğim. Ee, ben bu arada T Türk var mı Team video team video bir e, video inşallah yardım ederler bana. E, Türk var mı team video? Hayır var var ama channel name.
Ee, şimdi oyun başlıyor zaten. Blaze Island map'i, oley be. En sevdiğim harita. Evet, ayrıca şundan da bahsedebilirim yani isterseniz. Aa, bu arada lag oldu benim de biraz şu an. Dur lan, oyun kasma. Türk olan var mı? Team video. Oğlum hadi ya, niye team olmuyoruz bende? Çok noob'um, noob mu diyorsunuz bana? Çok mu noob'um lan? Oha oha oha, kim gömdü bana? Bana birisi arkadan arkadan gömüyor ama kim gömüyor? Bilmiyorum. Ya oğlum kış kış kış. Kış kış. Bak oğlum sizi kışlarım, bakın sizi kışlarım. Ben buraya gideceğim. Ee, şimdi o kılıca çok fazla kişi gidiyor. Ki beni orada lava atarlar. Ve bütün çok fazla konuştum. Video bok olmasın diyeceğim. Ve de ee, anan laga girdim. Zaten çok laglıyım ya şu sıralar. İnternetten bir sorun var bilmiyorum da. Neyse işte. Ee, şunu şöyle a, dur çık. Şöyle bir al. İki al. Tamam. Ee, şimdi aha gel gel gel. Verdim ağzına ben seni, verdim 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 verdim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, hani ben de kendim çektiğim için şey e, biraz sorun oluyor. Ee, dur Iron Eagle çıktı. Neyse dur, şunu al şunu al şunu al. Ee, bu arada adam kestim yani ne, nereden buldum bu tam ne diye sormayın çünkü adam kestim. Adamın o kadar armor varmış ama giymemiş, mal öküz. Şimdi ortaya gidip biz galiba ya ayrı sword mu yapsam bilmiyorum. Ee, bilmiyorum şu an ortada adam yok. Keşke bir yedi ikide olsaydı M C S G. Daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ya düşünüyorum. Şu an ama bir yedi ikide olmadığı için e, kötü oluyor. Ayrıca oyunda kasıyor gibime geliyor. Ayrıca arkadaşlar üzgünüm. Ayrıca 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 götürsün beni. Ha, üzgünüm. Şey oldu. Ne oldu? Şey. E, hani Bandicam, Bandicam bir şey var ya. E, on dakika sür e, yapma çekme şeyi. E, ondan oldu yani, bazen kaydım kaydoluyor, kaydım siliniyor. Umarım videoda iyim el çıkar diye düşünüyorum. E, ya full reset'te yarım kalbimiz eksik. Ailesi ortada bayağı güçlüyüz. Umarım bu sefer el çıkar ve ditmeş kalırım ya da e, oyunu kazanır. Ditmeş kalsam koyacağım. Vallahi koyacağım. Yani M C S'de el çıkarmak zor. O yüzden ben ditmeş kalsam koyuyorum. Çünkü ben zaten M C S G'de de noob'um. Bildiğiniz, yani bildiğiniz noob'um yani. Abi, abi of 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 az kalsın lafa düşüyordum. Hadi bu arada şu itemları yakacağım. Şunu, şunu yak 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 yak. Şunu da yak. Ma. Ma da. Yak dedim de yakmadı.
Yan. Kül ol. Yok ol. Aa, buraya geldiler mi lan acaba? Aa abi. Yeter. Az kalsın lafa düşüyordum lan. Bu chest burada mıydı chest? Yok, burada değil de. Şurada, şuradayı bekle. Ee, burada. O chest. Ee, eh, şunu da kır. Ee, bunu al, bunu al. Al. Evet, güzel. Yani bir fark olmadı ama neyse, boşverin. Acaba burada kılıcı almışlar mıdır? Onu merak ediyorum. Belki almamışlar yani şu an hani çoğunlukla daha farklı rotalara gidiyorlar ya. O mantıkla düşünüyorum. Ne bileyim, belki almamışlar. Ben bir bakayım yine de. Belki almışlardır, belki almamışlardır. O, o mantıkla düşünüyorum. Ya yine o mantık... Aa, almışlar anlaşıldı. Bakın. Evet, almışlar. Peki şu chest aldınız mı? Aa, ve oraya da gereksizler bırakmışlar. Peki şu yukarıdaki double chest almışlar mıdır? Bence almadılar. Zaten bu videoyu da iyileştireceğim. O da bir ayrı bir eziyet olacak. Şu e, oyuna bir de beş, bir, üç, dört, beş, altı kişiyiz. Almışlar. E, evet harika ya. Çok güzel. Ya, buraya gelmiyorum ben. Bir isteyerek gelmiyorum ben. Öyle bir şey. Aa, diamond çıktı. Buraya almamışlar Allah rıza. Oğlum canım az la. Dur, aa, dur ayrımımız var doğru. Şunu bir flint yapayım. Ee, şunu şöyle e, yapacağım. Ş- şöyle koyacağım. Tamam. Ya bizim yayımız yok, sorun orada. Ayrıca yayın olsa ne işe yarayacak? Of ya, doğru. Zaten P V P Pro'su muyuz ya sanki? Sanki P V P Pro'suyum da yaya ihtiyacım var. Değil mi yani? Ama P V P Pro'su ol, ol, olabilirim ya belki bir gün. Bir gün. Hayallerimin içinde. O kadar çok oynuyorum ki. P V P Pro'su ol, olamıyorum. Pro olmak için ne yapmak lazım? Bilmiyorum. Pro taktikleri iyi kullanman lazım, onu biliyorum ama ben onu kullanamıyorum işte, sorun orada. Oğlum ay kırk yedi ben niye ona bastım onu merak ediyorum. üç. Aslında burada şey var. Lamamın rotasına da gidebilirdim ama abi ama yeter, ödüm kopuyor ya bu, bu map'te de. Yak. Şunu da yak. Ee, şimdi al, almışlardır diye düşünüyorum ya da almamışlardır bilmiyorum. Adam gördüm yok, tamam. İyi. <laughs> Tamam olan ol, olan video. Ee, şimdi neden team oluruz onu bilmiyorum. Aa, ya çıktı. Vallahi ya çıktı. Oley. Oley, ya çıktı. Tamam. Artık proyuz. Ne zaman yan olur kesin öleceğiz. Hay şu ağzımı açması olayım. Anan! Lava düşüyordum. Ya Allah'ım, Allah seni net. Allah Allah'ım! Yahu oğlum. Ee, işte tamam. Çıktık. Çıkıyoruz. Az kaldı. Çok az kaldı.
Ee, çok az kaldı. Az kaldı. Annen. Ya ben buraya çıkarken neden hep böyle annen, baban, deden, ninen falan diye konuşuyorum onu anlamıyorum. Ve en sonunda çıktık. Oh, boş çıkmadı en azından. Boş çıksaydı söverdim. Ee, oh, oh, Skydra, oley. üç, dört, beş, altı kişiyiz. Ee, şimdi ne yapabilirim? Adam bulayım diyeceğim de adam bulsam gelecek, onlar beni hörpületecek, hörpületecek, hörpületecek. Hey, oh, this is on my be. Yok, almışlar buralar. Tabi almaz olurlar mı canlarım? E, bu, bu kılıcı var ya, e, birisine kaptırırsam kendimi ana bacı biplerim. Ha, doğru kıramıyoruz değil mi? Lanet olsun dostum. Lanet olsun. Ben yine mi oraya geldim la? Oyunun başında bir adam aldım, bir daha adam alamadım. Ve sı dakika. E, kim var mesela? E, ona ve stat e, slash çizgi Aa, neyse ne bileyim pro falan. O da mı yok? E, pro minar ve stat pro yok, pro minar yok galiba. Bende şu an lag var. Evet. Anlaşıldı. Ben şu an lag oldu, anlaşıldı. Tamam, ben şu an lag var, onu anladım. E, yani şu an ben blok kırabiliyorum. Aa yok, kıramıyorum. O zaman stat stat pro yok oğlum, bende lag yok galiba. Evet, lag yok. Gayet ping bakayım. Ping diyeceğim ama ping de yok. Ve stat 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 stats. Oo kardeş. Aha deathmatch. Aha deathmatch başlıyor. Oğlum bir de bir, iki, üç, dört, beş kişi oğlum. Niye? Neden deathmatch başlıyor ki ben onu anlamıyorum. Neden deathmatch başlıyor? Neyse en azından e, video çıktı ya. Deathmatch kaldığım için. Ee, şimdi aaaa! Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Vardı inşallah. Ya da o olan Türk'ü de ben öldürmemişimdir. İnşallah. Kesin oğlum yani şimdi o zaman da üç kişi kaldık büyük ihtimalle. Ben de lag oldu. Ee, ben de evet, ben de şu an baya baya lag var. Evet, internetim baya kötü şu an bence. Yok Allah, blok anda yerine geliyor da neyse. Ee, deathmatch. Güzel. Zaman olsa şimdi e, chestler yenilenmesi lazımdı. Ben de buralardayım, gider alırdım yani, toparladım, full aynı set olurdum. Bir tek işte şeyim eksik. Ayakkabım eksik. Heh. üç, iki, bir, sıfır. Bakayım. Tim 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 tim.
Tim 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 lan tim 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 tim. Oğlum tim ya tim. Anasını satayım. Oğlum oyunum kasıyor, oyunum kasıyor, oyunum kasıyor, oyunum kasıyor, oyunum, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Geber. Ben neredeyim lan? Au! Neyse öldür, öldür, al. Al gırdın gırdın al. Aa dur. Katniss Everdeen oldum. Olmadım yani. Aa çarptılar. Kim kazanacak ve o kazanıcı oldu. Neyse. T. Helal diyeyim ne bileyim. Neyse işte. Ee, arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, oyunlar, abone olmayı, like atmayı, video beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Woo!